Dünyayı, modayı ayaklarınıza serelim. Siz gelin bize. Çok pahalısınız Yusuf Bey. İşte asgari ücretten haberiniz var mı? Asgari ücretten haberim var da elindeki telefonun ne kadar olduğundan senin haberin var mı? Neyse bu konulara hiç girmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar herkese selam, nasılsınız? Bugün sizlere bizimle yaşadığınız bir sorunun aslında sorun olmadığını anlatan, hatta daha büyük sorunların olduğunu anlatan güzel bir video hazırlamak istedim. Dünyanın en pahalı 11 kuaförünü size söyleyeceğim. İnşallah ne kadar pahalı olduğumuzu, sizlere ne kadar değer verdiğimizi falan anlarsınız. İnşallah bu video size biraz daha yol göstermiş olur diye başlıyorum. <laughs> Arkadaşlar sizce dünyanın en pahalı kesimini hangi kuaför yapıyordur? Bir düşünün. Ben düşünüyorum, düşünüyorum ama hala aklım fikrim almıyor. Ama ben sizler için bunu araştırdım. Dünyanın en ünlü isimlerinden biri Jennifer Lopez'in kuaförü Orbi. Saçını Jennifer Lopez'in 2500 TL'ye kesiyormuş arkadaşlar. 2500 TL. Biz burada neyse söylemeyeceğim. Kendimize en son geleceğim. En son geleceğim kendimize. Arkadaşlar 2500 liraya saç kesiyor. Bir de bu adam şov saçları yapıyormuş genelde. Özellikle Jennifer Lopez'in saçlarını keserken bir ay sonraya falan randevu veriyormuş. Yok artık. Yok artık. O zaman Jennifer Lopez dese ki Yusuf benim saçımı kes. Derim ki hemen geliyorum. Yani şu an saç kesiyorum ya. Mesela saç kesiyorum. Jennifer Lopez aradı. Sen sus otur bakayım deyip hoş geldiniz derim. <laughs> O yüzden arkadaşlar Jennifer Lopez'in kuaförü, bir de yaptığı renklere bakın. Şuradan tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. İnşallah bir gün bizim değerimizi anlarsınız. Başka hiç bilemiyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu Türk kadınları kadar nankörünü görmedim ben ya. Vallahi nankörsünüz ya. Dünyayı, modayı ayaklarınıza serelim. Siz gelin bize. Çok pahalısınız Yusuf Bey. İşte asgari ücretten haberiniz var mı? Asgari ücretten haberim var da elindeki telefonun ne kadar olduğundan senin haberin var mı? Neyse bu konulara hiç girmeyeceğim. <laughs> Şey vardı, Reha Muhtar vardı.
Sevgili seyirciler, bu yapılana olsa olsa ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım.
Eşşoğlu eşek demek isterdim ama demiyorum. Yani benim mizacıma ters. Arkadaşlar ikinci, yani ondan geriye sayıyorum. 9. sırada Serge Normant var.
Kimlerin saçını kesiyor? Fransız bir kuaför. Tüm Hollywood yıldızlarının neredeyse saçlarını yapıyor. Julia Roberts, Jessica Parker gibi onlarca ünlünün saçını kesiyor. Ne kadara kesiyordur? Yani ne kadara kesebilir? Ya düşünebiliyor musun? Julia Roberts'ın, Mariah Carey'nin, Jessica Parker'ın falan saçını kesiyorsun. Ne kadara kesebilirsin? Düşün, bu adamlar Hollywood'da milyon dolarlar kazanıyor. Sen ne kadara kesebilirsin? Ben söyleyeyim arkadaşlar. 3000 TL'ye saçını kesiyor bu adam. Sevgili kardeşim Serge, seni gerçekten tebrik ediyorum. Hollywood yıldızlarından alman gereken paranın hakkını alamıyorsun bile. Bence 1 milyon dolara falan kesmen lazım. Ancak onları opaklar. Çünkü bundan yaklaşık bir sene önce falan Kim Kardashian'ın eşi Kanye West'in ben kuaför masrafını duyduğumda şoka girmiştim. Kanye West günlük her gün tıraş oluyor. Zaten şu tırnağım kadar saçı var beyefendinin. Günlük kuaför masrafı 1500 TL. 1500 TL. Ayda 45 bin lira. Ayda 45 bin lira şey mi olur ya? Sanki Nişantaşı'nda dükkanın var kardeşim. Bu ne ya? Ya düşünsene, Kanye West'in kuaförüsün. Adamdan daha zenginsin falan yani. Böyle bir şey olabilir mi? Buradan Kanye West abimize de selamlar. Yengeye de selamlar. <laughs> Arkadaşlar 8. sırada kim var? Dünyanın en pahalı kuaförlerinden Chris McMillan. Chris McMillan ne kadar saç kesiyor olabilir? Ya düşünebiliyor musunuz? Yıllarca Jennifer Aniston'un kuaförlüğünü yapmış. 20 yıldır onun kuaförü ve ne kadar saç kesiyor olabilir? Sadece saç kesimi. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Basit bir saç kesimi. Biz artık basit diyoruz kesimlere. Chris McMillan Jennifer Aniston'un saçını tam 3500 TL'ye kesiyormuş arkadaşlar. Yusuf Bey, çok pahalısınız Yusuf Bey. Alın size pahalı. Al. 3500 lira saç mı kesilir be? Biz burada 150 lira diyoruz. Lan üstümüze çıkıyorsunuz be. Bizi linç ediyorsunuz anasını satayım. Kesmiyorum lan bundan sonra. <laughs> Arkadaşlar 7. sıramızda kim var? Shelly Herzberg. Bakın kadın kuaförlere her zaman saygım sonsuz. Yıllardır Miley Cyrus gibi, Meg Ryan gibi, Hillary Clinton gibi çok ünlü isimlerin, yani yurt dışında, Hollywood'da gerçekten çok ön planda olan isimlerin yıllardır saçını kesen tek bayan kuaför. Zaten Meg Ryan'ın saçını kısa kestikten sonra ünlü olmuş bir kadın ve yıllarca o ünü hem taşımış hem de çok güzel paralar kazanmış. Ne kadara kesiyor olabilir sizce? Onu da söylüyorum. O da 3500 TL'ye saç kesiyor. Buradan 3500 TL ve altı saç kesenlere üzülüyorum. <laughs> Üzülüyorum artık. Yani biz burada ne yapalım ya? Biz burada taş mı kemirelim ya? Bu neymiş ya bu? Yani bizim burada asistanlarımızın yaptığı renkleri yapıyor ya. Bak biz bu renkleri artık yaptık. Bitti.
Renk bulamıyoruz falan yapmaya. Adamlar bu renklerle modayı götürmeye çalışıyorlar. Şimdi isterseniz bir de listenin 6. sırasına gelelim. Frederick Fekkai <laughs> diye bir ustadımız kimlerin saçını kesiyor? Bu bayağı herkesin saçını kesiyormuş. Nasıl söyleyeyim? Mary, bu ne ya? Arkadaşlar <laughs> İngilizcem yok ya.
Taksim. Hello.
Bu Allah İngilizcenin belasını versin. Okuyamıyorum ya. Arkadaşlar 6. sıramızda Frederick neydi? Fekkai var. Frederick Fekkai, Uma Thurman, Charlize Theron, Salma Hayek bunların saçını kesiyormuş. Bu Frederick denen arkadaş demiş ki ben 200 dolara saç kesiyorum. Ne yukarısına ne aşağısına. Mesleğe yeni başlayanlar, yeni girişimciler, işte kuaför olmak isteyenlere örnek olmak için 200 dolara saç kesiyorum deyince bütün haber siteleri, gazeteler, dergiler herkes paylaşmaya başlayınca bir de bu haberleri gören ünlüler ona gitmeye başlayınca fiyatını 200 dolardan 750 dolara yani 4500 TL'ye kadar saç kesim fiyatını çıkarmış. Demek ki arkadaşlar böyle manyak bir haber yapmak lazım, ünlenmek lazım. Birkaç tane de ünlüyü getirince fiyatını çıkarmak lazım ki biz asla bunu yapmadık. İlk salonumuzu açtığımızda bile fiyatımız 100 TL'ydi. Şu an 150 TL. Yani çok fazla bir zam koymadık üstüne. Koyamıyoruz zaten Türkiye şartlarında. Dolayısıyla da arkadaşlar buradan Frederick Bey'e selamlarımı iletiyorum. Bir de şu yaptığı saçlara bakar mısınız arkadaşlar? Renklere bakın. Yani böyle bir renk yok ya. Bunların hepsini altta linki bırakacağım. Bunların hepsini YouTube kanalımızda nasıl yapıldığını anlattık. Hangi boyaları kullandığımızı anlattık. Bir de bu adam sadece kesimi 750 dolara yapıyor. 200 dolardan 750 dolara getirmiş ki günümüz parası 4500 lira yapıyor ya. Yazık ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi yıldım ya. Arkadaşlar listenin 5. sırasında Orlando Pita diye bir arkadaşımız var. Aslında baktığınız zaman çok ünlülerin saçını kesmiyor ama moda haftaları oluyor biliyorsunuz. Yurt dışında moda haftaları, moda günleri. Bugünlerde mankenlerin saçlarını kesip onları o özel güne hazırlıyormuş. Ve dudak uçuklatan bir fiyata. Ve sadece kesim yapıyor. Adamın boyadan anladığı yok. Ne bileyim müşteri karşılamadan anladığı yok. İşte hoş geldiniz efendim bir şey içer misin demesi yok. Sadece saç keserek adam zengin olmuş. Bu adama saç kestirmek istiyorsanız gerçekten 5000 TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor. Çünkü şurada gördüğünüz gibi saç modellerinde görüyorsunuz. Normal klasik saç modelleri. Ama eğer vizajizmden anlıyorsa, yüz hatlarına göre saç kesimi biliyorsa zaten bu paraları yurt dışında almak Gerçekten çok kolay ama Türkiye'de değil. Ben de mesela bir vizajistim, vizajist uzmanıyım. Kişinin yüz hatlarını, giyim tarzını, giydiği iç çamaşırının rengine, modeline varana kadar karar verecek kişilerden biriyim. Aslında elçiyim ama asla bu hizmeti salonlarımda satamıyorum. Çünkü insanlar bilgiye, birikime asla para vermiyor. Ben şimdi birkaç tane dangalak da diyecek ki Yusuf Bey, Yusuf Bey, siz bizim iç çamaşırımıza niye karışıyorsunuz? Saygımı bozmuyorum. Arkadaşlar şu an listemizin 4. sırasında Ted Gibson var. Ted Gibson Türkiye'deki gibi güzel bir yerde çalışıyor ve gidiyor yurt dışında çok ünlü, çok popüler bir caddede salon açıyor. Çok güzel bir konsept yaratıyor. Angelina Jolie gibi birçok ünlünün kendisine fark etmesini sağlıyor ve bakın burada bizim neden İstanbul'un çok popüler noktalarında salonlarımız var. Bu çok güzel bir örneği. Nişantaşı'nda, Bağdat Caddesi'nde, Pendik'te, Kadıköy, Acıbadem'de, Florya'da nasıl popüler noktalarda salonlarımız varsa insanların ulaşabileceği, markamızı en iyi şekilde temsil edeceğimiz. Ted Gibson da aynı şeyi yapmış. Bir yerde çalışıyorken kendine salon açmak istemiş, gözünü karartmış ve gitmiş. Çok ünlü bir sokakta, çok popüler bir sokakta salon açmış ve fark edilmiş. Saç kesim fiyatını ya ben söyleyemiyorum ya. Hani 100 dolar değil, 200 dolar değil, 300 dolar değil, 900 dolar değil, 1000 dolar hiç değil. Arkadaşlar toplamda 1200 doların üstünde 8000 TL'ye saç kesiyor. Kestiği saç modellerini de buralardan görebilirsiniz zaten. Ya şu saçın nesine 8000 lira veriyorlar ya. Ha bizde olsa şey derler. Altın makasla mı kesiyorsunuz Yusuf işte? Altın suyuyla mı yıkıyorsunuz saçımızı Yusuf Bey? Dersiniz. Al. El alemin oğlu 8000 lira saç kesiyor. Kestiği saçlar da şurada gördüğünüz gibi sırf neydi? Angelina Jolie saçını kestiriyor diye gider 8000 lira verirsiniz. Bize gelirsin de ağlarsın. Yusuf Bey, Yusuf Bey. Yusuf Bey kadar başınıza taş düşsün değil mi? Arkadaşlar vallahi çok sinirleniyorum ya. Siz bana böyle deyince gerçekten çok sinirleniyorum. Şimdi isterseniz listemizin 3. sırasında Rossano Ferretti diye bir arkadaşımız var. Rossano Ferretti, <laughs> söyleyemedim. Rossano Ferretti arkadaşlar, bu adam Armani, Dior ve Yves Laurent'in mankenlerinin saçlarını kesiyor. Bakın sadece saç kesiyor bu adam. Ama markayla gücünü birleştiriyor. Sadece modellerin saçlarını kesiyor bu adam ve çok ciddi markalarla çok ciddi işbirliği yapıyor. Gerçekten tebrik ediyorum. Mesleğine, duruşuna, yaptığı işe saygısı olan herkesi ben tebrik ediyorum. Arkadaşlar siz siz olun, Rossano Ferretti <laughs> gibi olun. Gerçekten 9500 liraya saç keserek ve kestiği saçları da şurada göstereyim. Yani şu saça 9500 lira veren kişinin gerçekten ya koca parası yemesi lazım ya da gerçekten zengin bir ailenin kızı olması lazım ki 9500 liraya saç kestirsin. Vallahi bu fiyatlara saç kestiriyorsanız bir şey demiyorum. Vallahi pes ettim. Ben ucuz çalışıyorum. Arkadaşlar listemizin ikinci sırasında Şutart Philips diye bir arkadaşımız var. Gerçekten daha önce Türkiye'de bunun benzerini yapmaya çalıştığı bir kuaför arkadaşım ama olmadı. Bu Philips denen arkadaşımız sizi evinizden alıyor. Özel VIP bir odada sizi ağırlıyor. Viskinizi içiyorsunuz ve bunu yaparken özel limuzin kullanıyor. Bakın limuzinle sizi alıyor evinizden. Getiriyor VIP bir odada. Sizi hiç kimsenin görmediği, sizin istediğiniz bir müzik eşliğinde ve viskilerle işte ne derler mezelerle, bilmiyorum orada meze kültürü var mı ama bu tip bir organizasyonla sadece saç kesiyor. Bakın ondan hizmet almak istiyorsanız Stuart Phillips'ten yapmanız gereken kendisine 94.000 TL'cik bayılmak. 94.000 TL verdim, Stuart'a gittim dersin. Ondan sonra gelirsin Yusuf Bey, Yusuf Bey. <laughs> Arkadaşlar eğer böyle bir hizmet almak istiyorsanız, çok zenginseniz 94.000 TL bayılıyorsunuz. Bunu bayılanlardan biri Jean-Claude Van Damme, diğeri de Jamie Oliver diye bir aktivist mi, oyuncu mu neyse artık bilmiyorum. Jean-Claude abimize de saygılar abi, kusura bakma seni de buraya kattık. Kendileri bu hizmetten yararlanmışlar, limuzinle almışlar, güzel viskilerini içmişler. Şampiyonlar Ligi. Instagram bile kullanmıyormuş arkadaşlar. Bakın Instagram bile kullanmıyor. Gerçekten biz şu an Instagram olmasa ne yaparız diye düşünüyoruz. Adam Instagram bile kullanmıyor ama 94.000 TL'ye saç kesiyor. Yatın kalkın da bize dua edin ya. Böyle bir şey yok ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Helal olsun. Bu paraları alabiliyorsan senin önünde saygıyla eğiliyorum kardeşim. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Arkadaşlar listemizin birinci sırasında Ken Modesto diye bir arkadaşımız var. Arkadaşlar bu artık zurnanın zort dediği, bakın olayın boku burada çıkmış. Adamın ne Instagram'ı var, ne salonu var, ne adamın yaptığı ne öncesi sonrası saç var, ne bir paylaştığı fotoğraf var. Ulan adam var mı lan? Adam da yok. Ortada adam da yok. Yani adamı daha görmedik. Bu adam hiçbir şey olmayan bu adam ne kadara saç kesiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece saç kesiminden bahsediyorum. Bakın bu videonun şey gibi oldu. Hani neydi? 5 kavanoz bal 100 lira gibi oldu. Bakın bu adam gerçekten yani <laughs> ya bu fiyatı söyleyemiyorum ya. Bu parayı çünkü daha önce hiçbir arada görmedim. Gerçekten şoktayım ya. Bu parayı verenler var mı acaba? Arkadaşlar sizce ne kadardır? Tahmin edin. 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 70 bin, 100 bin, 130 bin bile değil. 135 bin liraya bu adam saç kesiyor. Bu adamın varlığından haberdar olan varsa Ken Modesto canım arkadaşım, kimsin sen? Seni gerçekten arayıp bulacağım ve sana söylemem gereken iki çift söz laf. <laughs> İkinci sözüm var. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Bu Kane denen arkadaş kafayı yemiş. Brunei diye bir memleket var. Bu memleketin de sultanı var, tamam mı? Bak bu hikaye değil, ben kendim yazmıyorum. Bu sultanın saçını kesiyormuş ve bu adam sultanın saçını kesmek için özel jet istiyormuş, biliyor musunuz? 135 bin artı özel jet artı yiyecek içecek konaklama. <laughs> Yani ya bir şey diyeceğim, ben gelin saçına şuraya 2500 lira diyorum. Diyor ki altın toka mı takıyorsun? <laughs> He, altın toka takıyorum anasını satayım. Bu ne ya? Arkadaşlar 135 bin liraya saçınızı bu adama kestirmek istiyorsanız ya bir sultan olmalısınız ya da bir jetiniz olmalı. Gerçekten <laughs> yani bu parayı veren helal olsun diyorum. Parayı gerçekten sokakta buluyor ya da prens olduğu için kafası rahat herhalde. 23 bin dolar falan yapıyor herhalde, değil mi? 135 bin lira, 23 bin dolar da para değil ya. Ne olacak ya Türkiye'de Allah aşkına. <laughs> 23 bin dolar para mı ya? Arkadaşlar listemizin son en pahalı kesenini anlatıyorum arkadaşlar. Listemizin en pahalı saç kesen adamı Türkiye'den çıktı, biliyor musunuz? Bakın Türkiye'den çıktı. Bugüne kadar sayısız renklere imza atmış. Bugüne kadar sayısız öncesi sonrası videolar yapmış. Bugüne kadar sayısız yardım derneklerine bağışta bulunmuş. Türkiye'nin en iyi saç kesen adamını söyleyeceğim size. Ve en iyi, en pahalı saç kesen adamı Mustafa Batur. <laughs> Yani gerçekten bu adam, bakın şuradan Instagram sayfasını koyayım. Bütün yaptığı saçlara bakın. Kendisi de biraz lifestyle takılıyor kardeşim. Nişantaşı Salonu'nun ortağı Mustafa Batur. 150 TL'ye, bakın yanlış duymadınız. 150 TL'ye size istediğiniz gibi saç kesiyor ve kestiği saçı diye yüzünüze üflüyor. Ve yüzünüzü temizlemiyor. Asla yüzünüzü temizlemez. Kalabalık bir ortamda kesiyor. Asla VIP bir oda yok. Özel jet yok. Bangır bangır müziğin içinde, bakın bangır bangır müziğin içinde o boyanın oradan oraya uçuştuğu, keratin botoksların birbirine girdiği bir noktada bu adam saç kesip 150 TL para alıyor. Türkiye'nin en pahalı saç kesen ve en güzel saç kesen adam olarak tarihe geçiyor ve şuraya koyuyorum onu. Gerçekten seni tebrik ediyorum kardeşim. Eğer sen de 150 TL'yi gönül rahatlığıyla alabiliyorsan senin de önünde <laughs> eğiliyorum. İnşallah sen diğer arkadaşlar gibi çok pahalı çalışmazsın. Buradan da arkadaşlar Türkiye'de en iyi saç kesen adamlardan biri olarak Mustafa Batur'u öneriyorum. Ben kesemiyorum. Vallahi kesemiyorum. Bana 100 lira da versen, 150 lira da versen, 200 lira da versen ben kesemiyorum. O yüzden arkadaşlar sizlere dünyanın en pahalı 10 kuaföründen sonra artı bir Türkiye'nin en pahalı kesen kuaförünü tanıttım. İnşallah bu videoyu sonuna kadar beğenmişsinizdir. İnşallah tırnaklarınızı yememişsinizdir ya da sinir krizi geçirmemişsinizdir. Ben bunları duyduğumda şu an dilim damağım falan kurudu. Bu arada şu en son söylediğimiz Ken Bey nerede ya?
Seni bulacağım lan. Seni bulacağım oğlum.
Seni bulacağım oğlum.
Arkadaşlar ben onu bulurken siz bu videomuzu izleyin. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videonun altına da içinizden ne geçiyorsa, sinir krizi mi geçiriyorsunuz, birbirinizi yiyorsunuz, yoksa etrafta birbirinizi tokatlıyorsunuz bilmiyorum. Lütfen bu videonun altına bu video ile alakalı yorumlarınızı yapın. Gerçekten bu fiyatlara saç kestirir miydiniz? Ya da en pahalı verdiğiniz saç kesimi ne kadar? Bunlarla alakalı yorumlar yapın. Bize Instagram'dan ulaşın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Yusuf Yalmancı. Bir videonun daha sonuna geldik. Artistik Dijital'e kamera arkasından çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Görüşürüz. Bu arada şu adamı ben bulup geleceğim. Hemen geçeceğim onu.